Türkiye'de İstanbul, Ankara, İzmir belediyelerinin dünya kadar sorunları varken biz niye bütün bir memleket Ekrem İmamoğlu'nu kurtarmaya çalışıyoruz? Eğer varsa bir hatası canı cehenneme. Varsa bir eksiği canı cehenneme. Yani Mansur Bey daha mı değersiz mesela? Bir örnek. Başka bir aday çıkamıyor mu Türkiye'den? Türkiye Cumhuriyet Halk Partisi Ekrem İmamoğlu'nu kurtarmak için bir parti mi? Ekrem İmamoğlu'na biat etmek zorunda mı? Ekrem İmamoğlu'nun geleceğini mutlaka ve mutlaka Cumhurbaşkanı olarak planlamak zorunda mı? Milletvekilleri, parti meclisleri, işte kurultay delegeleri falan falan falan. Merak ediyorum ben bunu. Böyle bir şey olabilir mi yani? Bunun olması doğal mı? Ya arkadaş, adam diploması eğer bir dakika sürmez. YÖK'le eğer denkliği yoksa diploma sahtedir. Sahtedir. Usulsüzlük vardır. Usulsüzlük de suçtur. Ve eğer Ekrem İmamoğlu bu suçu işliyorsa Tayyip Erdoğan ona siyasi dava açtığı için bunu görmezden gelemeyiz. Suçsa suçtur arkadaş. Suçsa suçtur. Bu konuda milleti, halkı kandıran her konuda kandırır.